Merhaba, bugün birazcık sizinle sohbet etmek istedim. Sohbetimin konusu maneviyat. İnsan psikolojisine de, toplum yaşantısına da çok güzel, önemli yönde olumlu katkıları olduğunu düşündüğüm bir konu. Ve bununla ilgili birçok araştırma var fakat bugün bu araştırmalara girmeyeceğim. Daha sohbet havasında, akışta ve sakin bir tonda ilerlediğimiz bir video olsun istiyorum. Bugünlerde sıklıkla maneviyat üzerine düşünürken e, fark ettim ki maneviyatın büyük oranda artık günümüzde kaybediliyor olması ya da çok az önem veriliyor olması kişinin psikolojisinde çok derin yaralar oluşturuyor fark etmeden. Ve bu e, bireysel yaralarımız toplum yaralarına da dönüşüyor ister istemez. İçinde bulunduğumuz evlerin bile düşünüyorum ki o kadar insan doğasına aykırı inşa edildiği yapılar ki topraktan, zeminden o kadar uzakta yaşıyoruz ki, doğadan bile o kadar uzakta yaşıyoruz ki ve bu küçük küçük işte ev yapıları, beslenmeler, insan davranışlarındaki değişiklikler, bu fikirlerin e, yanlış üretimi diyeyim, öyle çok insanı etkiliyor ki mikro mikro düzeyde ve sonunda çok büyük çaplı toplumsal e, değişimler görebiliyoruz. Bu değişimler çoğu zaman tabii ki de olumsuz yönde oluyor. Şunu söylemeliyim ki öğrenilen birçok kavram bile, mesela önce ben, önce kendime önem vermeliyim kavramı bile o kadar yanlış anlaşılıyor ki bu kişinin maneviyatını da toplumun maneviyatını da çok büyük oranda etkiliyor. Evet, kendimize önem vermeliyiz. Biz değerliyiz. Ve tabii ki de önceliğin bizde oluyor olması güzel bir şey. Ama bunu yaparken diğer her şeyi katlederek bunu yapıyorsak burada çok yanlış anlaşılan bir şeyler oluyor işte orada. Çünkü psikolojide de doğru şekilde çalışıldığında kişinin kendi değer kavramıyla çalışılırken kişinin kendini değerli hissetmesinin yanında diğer insanların da değerli olduğunu fark etmesi, doğanın da değerli olduğunu fark etmesi sağlanır. Yani kendimizi yükseltirken diğer her şeyi alçaltıyorsak, diğer her şeyi katledip yok etmeye çalışıyorsak bu gerçek bir değer anlayışı oluşturduğumuz anlamına gelmiyor maalesef ki. Burada çalışırken kendi değer kavramımızla diğer her şeyin de ne kadar değerli olduğunu fark etmemiz çok önemli. Ve şunu fark ediyorum ki günümüz yaşantısında her birimiz ayrı ayrı artık ruhumuzla çalışmayı unutuyoruz. Soylu bir ruh kavramı, bunu unutuyoruz. Zerafetten uzaklaşıyoruz. Ya da sahicilik, samimiyet, bu gibi kavramlardan uzaklaşıyoruz. Çünkü günümüz çağında hızın, çok fazla satın almanın, ruhu ancak böyle doyurabileceğinizin Sadece kusursuz olanın, ama aslında bunu tırnak içinde söylüyorum çünkü kusursuz yoktur. Kusursuzu aramanın, her şeyin çok fazla e, materyalist bir çerçevede işlendiğinin içinde olduğumuz böyle bir çağ yani bu çağ ve bu yüzden de kişi maneviyattan gittikçe uzaklaşıyor. İnsanlarla ilgili e, düşüncelerimizin bile giderek artık birbirinden uzaklaştığı bir çağ yaşamaya başladık. İnsanlar bile o kadar artık birbirleriyle bir araya gelmek istemiyor. O kadar birbirleriyle uzaklaşmak istiyorlar ki çünkü artık kendimizi bulabileceğimiz, kendimizi görebileceğimiz, bir sohbetin içerisinde kendimizi tekrardan keşfedebileceğimiz muhabbetler de yaşanmıyor çoğu zaman. Kendimizi tekrardan keşfedebileceğimiz, karşıdakine de kendisini tekrardan keşfedebilmesini sağladığımız muhabbetler olmadığı için de her birimiz birbirimizden uzaklaşıyoruz. Ve giderek şu düşünceye de kapılıyoruz. Artık öyle insanlar kalmadı. Bu yüzden de iyi insanları, iyi muhabbetleri, iyi ortamları yaşanılabilir ve gerçekten de doğruya ve güzele, hakikate ulaşmaya çalışan insanlardan vazgeçmiş durumdayız. Böyle insanların varlığının olmadığını düşündüğümüz ve böyle insanlardan da uzaklaştığımız, bunları arama çabası içerisinde bile girmediğimiz dönemler yaşıyoruz. Bu da bizi ister istemez yalnızlık, umutsuzluk ve çaresizlik gibi duygulara sürüklüyor. Ve giderek daha çok da yine maneviyatımıza yine küçük küçük zararlar veriyor. Ve şöyle düşünüyorum. İnsanın içinde bulunduğu yaşamda kendini şöyle bir yerde görmesi de ona zarar veriyor. Çoğu zaman şunu da düşünebiliyoruz. Kendimize çalışıyoruz diyelim ve çok iyi yerlerde olduğumuza inandık bir yerden sonra ben maneviyat konusunda çok iyiyim dedik. İşte burada da mesela kibir devreye giriyor ve yine insanlardan uzaklaşıyoruz. Çünkü e, insan ister istemez bir yerden sonra küçük küçük böyle bir e, kibir e, yaşamaya meyilli varlıklar. İyiyle uğraştığında, maneviyatla uğraştığında bile şey kibrine girebiliyor. Ben maneviyatla uğraşıyorum en azından. Ama bugün kahvaltımı yaparken şunu fark ettim. Şu cümleyi kurdum yani kendime. Maneviyattan uzaklaşmak da bir lütuf. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle. Biz insanlar olarak bazen, çoğu olarak diyeyim en azından, herkes elbette ki aynı kefeye konamaz. Çoğu insanlar olarak şunu yaşıyoruz. Bir şey eğer çok fazla maruz kaldığımız bir şeye dönüştüğünde bir yerden sonra bizim için sıradanlaşıyor. Maneviyat bile böyle.
Maneviyata bile çok fazla maruz kaldığınızda işte kişinin ruhuyla çalışması, iyi ve güzel olanı, doğruyu, gerçeği arıyor olması, hakikate kavuşuyor olması, sahicilik peşinde koşuyor olması, kendi ruhunu ve başka ruhları hissederek e, hayatı e, tevekkül ve e, düşünce tevafuk üzerinde e, düşüncelerle kurarak yaşıyor olmasının bir yerden sonra insanı çok sıradan bir yere, yani bunlar zaten var artık, çok sıradan şeyler artık gibi bunları çok doğalında kabul ediyor olması ve artık yeni yaptığı herhangi bir şeyin bile onun için baştaki etkisinin kalmıyor olmasını düşünüyordum. Şöyle açıklayabilirim bunu hatta. Çok ıslak bir sünger düşünelim. Bu ıslak süngeri bir ıslaklığa tekrardan koyduğunuzda oradaki suyu emsin diye çok fazla içine alamaz. Çünkü kendisi de çok fazla ıslak zaten. Fakat bu süngeri kuruttuğunuzda ve bunu tekrardan su olan bir yere koyduğunuzda hemen emer o suyu. Şunu anlatmak istiyorum ben de. Bazen maneviyattan uzaklaşmak da bir lütuftur. Eğer tekrar maneviyatı bulabiliyorsan elbette ki. Bazen yani kendimizi şöyle hissetmeyelim diye söylüyorum bu videonun sonuna yaklaşırken bunu. Sürekli maneviyatla uğraşmak gerektiği, bir şeyi çok abartarak yapmak gerektiğiyle ilgili bir e, düşüncede olmak da kişiyi yorabilir. Şunu fark etmek de gerekiyor. Bazen maneviyattan sapmam, işte o e, süngerin kuruması gibi, daha sonrasında da gidip tekrardan maneviyatı kana kana içmem. Buralarda e, tekrardan o maneviyatı bulabiliyorsak, maneviyatı bulma yönünde bir yolculuktaysak, bir arayıştaysak, her zaman bir e, bulma çabası içerisindeysek, her zaman bir olma, bir değişim, bir dönüşüm, e, bazen yara almak ama sonra tekrar iyileşmek, tekrar devam etmek gibi kavramlar içerisindeysek bazen maneviyatın kaybedilmesi de bir lütuftur. Çünkü onu tekrar bulduğunuzda daha da kana kana içeceksinizdir. Umarım karışık konuşmamışımdır. E, düşünce akışı içinde konuştuğum için e, umarım düşüncelerim çok e, net bir şekilde aktarılmıştır diye düşünüyorum. Maneviyat konusundan konuşmanın e, iyi gelebileceğini düşündüm. Güzel bir sohbet olabileceğini yorumlarda da sizinle düşünüyorum. Umarım e, video sizin için de güzel kapılar açmıştır, güzel hisler doğurmuştur. Bu konu üzerine daha fazla konuştuğumuz videolar belki gelir. Sizler de yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve diğer insanlara da, doğaya da, her şeyde iyi bakın. Görüşürüz.